Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Egemen size Roblox'ta ne göstereceğim? Roblox'ta Türk bayrağı eklendi arkadaşlar, bunu göstereceğim. Evet, bunu nasıl alıyoruz? Sol taraftaki All Featured Items'a bir kere bas. ALL Featured Items. Buna bir kere bastıktan sonra zaten en yeni yüklendiği için yeni yüklenenlere basıyoruz yani. Ondan sonra 35 dakika önce, 36 dakika önce bir sürü bayrak eklendi ve bunların bir tanesi ve ilk ekleneni Türk bayrağı. Gördüğünüz gibi sadece 100 Robux'a Türk bayrağı eklendi. Hemen satın alalım. 100 Robux Türk bayrağına da verilir yani, verilmez. Evet arkadaşlar, Türk bayrağını seviyorsanız beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi Türk bayrağı. Şimdi Christmas bilmem nesini çıkartayım, arkamdaki şunu. O yüzden Türk bayrağını engellemesin. Hemen Türk bayrağına da tıklıyorum bir kere. Gördüğünüz gibi Roblox mu yavaş, internetim mi yavaş hiç bilmiyorum ve neden tam ekran modundayım ben. Çok saçma. Evet, düzelttim. Evet, Türk bayrağımız eklendi. Nasıl ama?
Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan.